Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm yeni ve eski videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün yılbaşı çiçeklerimizin ve kalanşolarımızın, aslında evdeki tüm çiçeklerimizin kıştan bahara, yaza çıkmış tüm çiçeklerimizin bakım günü. Özellikle çiçek açmayan, yaprakları kurumuş, solmuş, dökülmüş, sadece dal olarak kalan tüm çiçekleri bu şekilde kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği ve kalanşolar e, yaz kış zaten evimin içerisinde e, şöyle aydınlık pencere önünde duruyor. Kesinlikle güneşe maruz bırakmıyorum. Özellikle yılbaşı çiçeklerimi. Yoksa yaprakları tek tek kızarıyor, kırmızılaşıyor ve buruşuyor, dökülüyor. Güneş yılbaşı çiçeklerine hiç iyi gelmiyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yılbaşı çiçekleri haftada bir kere su verilmesi gereken bir çiçektir. Ee, sadece bir kere su vermek bunlar için yeterlidir. Çiçeklerimin biliyorsunuz ki Ekim ayından başlayarak bu zamana kadar, yani e, Mart ayındayız, Mart sonundayız. E, bu zamana kadar kesinlikle bol bol çiçek açıp tomurcuklandığını sizlerle hemen hemen her gün paylaşmıştım arkadaşlar. Şurada gördüğüm iki tane minicik tomurcuğumuz var. Dalda görüyorsunuz sizler de herhalde. Ee, yaklaştırayım biraz da. Bunların böyle sürekli tomurcuklanıp çiçek açması için ben haftada iki kere çiçeğime çay veriyorum. Ben ayda bir kez çiçeğime fasulye ve nohut suyu veriyorum. Yine aynı şekilde pirinç ve haşlanmış yumurta kabuğu suyu veriyorum. Bunlar çiçeğimin kökünü besliyor, hem de bol bol çiçek açmasını sağlıyor. Yeni yeni dallar, yapraklar çıkartarak çiçeğimizin büyüme hızı artıyor arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği bazen ektiğimiz zaman durduğu yerde öyle kala kalıyor. Fakat verdiğimiz vitaminlerle çiçeğimiz bu denli coşabiliyor arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinin en çok sevdiği vitaminlerden bir tanesi çaydır. Bunu her videomda söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Çayı kesinlikle eksik etmeyiniz. Çayın demi, çayın posası, bunlar çiçeklere çok iyi geliyor. Bu da